Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan Hayatına Renk Kat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'tayız ve Pet Simulator'dayız arkadaşlar. Bu videoyu başlamadan önce videomuza like atmayı ve abone olmayı kanalımıza unutmayın arkadaşlar. Cidden ama cidden çok eğlenceli bir oyun. Bu videoda cidden çok güzel şeyler yapacağız. Petlerimize fuse yapacağız. Size petlerimi göstereceğim. Bir de bir iki trend yapacağız. Ee, ama trend ne? <laughs> Evet, yanlış söyledim ya. Trade yapacağız arkadaşlar. Kısacası cidden çok keyifli bir video olacak. Daha fazla Pet Simulator videoları için yüz like bekliyorum arkadaşlar sizden. Bakın sadece yüz like az bence. E, sizce de öyle olacağını düşünüyorum. Umarım fazla görmezsiniz. Hemen şimdi benim sadece beş ama on petim var. E, ve hepsi de birbirinden güçlü. E, fakat benim bu petleri e, aldım ama ben yani bana daha da yardımcı olmaları lazım. Ben biraz böyle normal petler çıkarmam lazım. O yüzden hemen arkadaşlar e, pet çıkarmaya koşalım. Öncelikle buradan almak istiyorum. Burada fazla güçlüler çıkmasa da yine de açalım bakalım yumurtamızdan ne çıkacakmış. Hmm, Golden Hell Fox pek de güzel çıkmadı. Aslında bende çok güçlü petler var ve daha güçlülerinin de çıkabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada şöyle e, bir şey yapmak istiyorum ben. Trending Friends değil de All diyelim. Şimdi bunu açalım. Hadi bakalım dikenliden acaba ne, ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Golden Sand Turtle. Hmm, aslında fazla da güzel şeyler çıkmıyor arkadaşlar. Yani benim bir sürü petim var fakat birazcık böyle güzel şeylerin de çık- çıkması lazım. Şimdi gizli bir tane bölüm vardı. Oraya gidelim. Orada Epic Pet çıkarmaya çalışacağız ki zaten Epic Pet bölümü. Cidden çok güzel kısımlar. Şimdi redeem diyerek, redeem diyerek işte artık nasıl okunuyorsa test coinlerimizi alalım. Şimdi buraya gelip gizli yerimizden Epic'i çıkaralım bakalım arkadaşlar neler çıkacak. Yani Dominus Egg açalım. Şurada da gösteriyor. Dominus Egg bilmeyenler için Epic çıkan içinden şöyle savaşçılar bulunan bir pet kutusu. Bakalım ne çıkacak. bir, iki, üç, go! Yani fena çıkmadı da ben şunu çıkarmak istiyordum. Şu beyazlı hani birkaç kafalı olan var ya o. Ee, birazdan bunları götürüp fuse yapacağız arkadaşlar. Onun için maksimum üç mü ne işte güzel petler çıkarıp şu e, şunu çıkarmak istiyorum yandaki hani neydi ya? Ee, evet işte bunu çıkarmak istiyorum. Şimdi birazcık daha böyle toplayayım da arkadaşlar. Çünkü bunları ben fuse yapacağım ve güzel petler çıkarmayı deneyeceğim. Sonra da trend deyip onları satıp işte bir şeyler falan kazanmayı deneyeceğim. Bakalım çok zorlu ve rekabetli bir şey bu arkadaşlar. Hemen çıkmamız lazım. Ve teleportumu açacağım şuradan. Ee, Beach'e teleport yapacağım. Burası zaten Spawn World'da cidden güzel bir şey. Hemen elmaslarımızı da alalım.
Evet, şimdi geldik buraya. Bizim gibi bir tane daha arkadaş fuse yapıyor sanırım petlerini. Şimdi maksimum üç petimizi aldık. Bu arada maksimum üç pet dediğime bakmayın. on iki de yapabiliyoruz. Ee, yani şimdi daha güzel bir şey çıkabilirdi aslında. Fuse diyelim. Bakalım, onu beğenmediğim için onu da fuse yaptım. Aa, Enchanted Cat arkadaşlar, basit çıktı ama on üç nokta beş K cidden yani güzel bir şey bu. Ben çok sevdim. Bence siz de seviyorsunuzdur yani e, şeyleri. Neydi ya? Fantasy World petlerini. Evet, onlar da. Arkadaşlar iki yıldızlı otuz dokuz nokta sekiz K'lik Enchanted Deer çıktı. Ve onu geçtik. Epic arkadaşlar, cidden bu çok güzel bir fırsat. Bunu yani <laughs> değerlendirmek de çok güzel oldu. Şimdi hemen arkadaşlar hangi petlerimizi satmayı deneyelim. Trade yapıp e, birilerini satalım. Şunu, ay yok, players content contract contractly in a trade diyor. Ya bir tane varmış. Ya ama şimdi ben bir tane pet alsam yapardım da üzgünüm. Ee, bir videoda arkadaşlar hiç olmazsa sadece size, bir dakika ya, ben yine aynı kişiye verdim. Bu ne ya? Ee, şimdi şöyle bakalım. Bir videoda arkadaşlar hiç olmazsa size karşılıksız pet verebilirim. dokuz sekiz yedi o bekliyor herhalde. Aa, kimseye pet atamıyorum sanırım. Olsun, ben deneyeceğim. Is already pending, pending, pending. Bakayım bunun süresi. Heh, tam güzel. Trend request. Ay umarım güzel bir trade yaparız ya. Allah'ım lütfen amin. Bakalım. Yani ben olsam kabul ederdim. Çünkü güzel petler yani. Şimdi sen de bir zahmet bir şey yok. Aha, bana birisi friend request attı, bir dakika. Ona hemen şey yapacağım. Ee, neydi ya? Hemen ona bir tane şey atacağım. Request send yapacağım. Ee, acaba ben bunları şey yapsam güzel bir şey çıkar mı ya? Bir de şimdi boşa gidecek diye korkuyorum. Cupcake'im, Enchanted Cake'im ve Enchanted Deer'im. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Onlar bana atarsa atsın. Bana ne? Ben de o sırada biraz gideceğim. Ee, hadi bakalım. Gidelim, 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 gidelim. Hiç olmazsa arkadaşlar şurada Rainbow Pet çıkarmayı deneyeceğim. Rainbow Pet şöyle oluyor. E, zaten Rainbow İngilizce eğer biliyorsanız e, gökkuşağı demek. Ama eğer bilmiyorsanız da burada öğrenmiş oldunuz. Yani böyle parlayan petler çıkaracağız arkadaşlar. Mesela şunun gibi. Bakın mesela bu bir Rainbow Pet. Arkasında da yazıyor zaten, aman altında. Böyle parlıyor, cidden çok güzel bir pet. Böyle kapanıp sönüyor falan, cidden çok güzel. Bakalım şansımız ne kadarmış? yüzde on üç hayır. O zaman vermem bu kadar güzel peti. Bu da yüzde on üç hayır. Onun için sanırım çok güçlü bir pet olması lazım. Veya iki tane veya üç tane, yani bayağı peti karşılaştırmak lazım. Veya hepsini aynen koymak lazım. Ben bunu almayı deneyeceğim. Bir de otuz yirmi dokuz falan diye saniyelerim sayılıyor. O zaman da bunu alacağım artık.
Evet, bunu da almak istiyorum. Hemen hepsini göndereyim. Saldırın Seferoğulları. Gel bakayım. Heh, tamam, evet. Güzel. Ya ben bunları niye alamıyorum ya? Ee, Redeem Codes. Onda başka bir... Bu arada arkadaşlar başka bir videoda e, Redeem Game Codes'u deneyeceğim arkadaşlar sizlerle beraber. Çünkü ben biliyorum, daha doğrusu deneyeceğim dediğim bildiğim kodlar var. Onları da sizinle paylaşırım ama bu, bu videoda e, bunları göstereceğim. Artık başka videoda başka bir şeyler çekeceğiz. Şimdi hemen acilen Tech World'e ışınlanıp birkaç tane pet e, alıp arkadaşlar orada da artık videoyu bitireceğim. Şimdi Redeem diyelim. Hemen alalım bunları. E, bir dakika. Yes. Ay bir dakika ya, mouse bir an. Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada, bir, bir an mouse'a bir şeyler oldu yani, delirdi mi ne? Ama olsun, bir şey olmaz. Ben yine de buradan bir şeyler alacağım. Bir de ben bunları açmayı deneyeceğim. Umarım uzun sürmez. Yani bence uzun sürer, o yüzden ben denemeyeceğim bile. Şimdi hemen buraya gidelim. Ee, şöyle petlerim yapmayı bıraksın, hemen no pets deyip alalım da bunları. Güzel çin tatlılarım, gelin benim minnoşlarım, aşklarım, benim canım petlerim. Yerim sizi, çok tatlısınız. Şimdi hadi gelin birlikte Tech World'a ışınlanalım. üç tane Jelly Alien'ım vardı. Bunları da Tech World'da dörde çıkaracağımı düşünüyorum. Ya bir şey diyeceğim yalnız, ben buradaki Tech World'daki tüm ekleri açtım da tek şunu açamadım ya. O yüzden çok üzüldüm arkadaşlar. Ve bu üzgünlüğümü de sizinle paylaşmak istiyorum. Ha! Ya cidden ya çok üzüldüm ama ya. Hayır yani çok merak ediyorum. Acaba içinden ne çıkacak? Umarım trade'de alırım. Ee, evet şimdi ilk yumurtalarımızdan başlayarak hemen açalım. Sonra da hemen burada videoyu bitireceğim. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Burada en tatlılarını açacağım. En güzel seçeneklerini. Mesela ben bunları açacağım şimdi. Titan, Titanium eki. Aa, çok tatlı bir Cyber Bunny geldi. Zaten burada hep cyberlar var genelinde. Çünkü burası Tech World arkadaşlar. Ve cidden çok güzel şeyler var. Ee, Dark Tech değil de e, Chemical mı ne artık nasıl okunuyorsa bundan alacağım. Çok tatlı bir görünüş var zaten. Pembiş pembiş. Ee, şimdi Lab X'i deneyelim. Lab X dedi herhalde labo-, laboratuvar, laboratuvar gibi bir şey mi? Yok. Öyle değil de o bir şeyin kısaltmasıdır da şimdi. Yes diyelim. Ve hemen şunları da açayım da. Bunu açsam mı? Ay yok ya, ben bunu açmayacağım. Ee, bunu da açmak istemiyorum. Bunu da aç. Ay şu Among Us çıkarsa çok sevinirim. Hemen bir deneyeyim. Yani Among Us değil de Astronot. Yok, çıkmadı. Hemen sonuncu da bunu da deneyeyim. Umarım Jelly Alien çıkar. Allah'ım lütfen amin. Yay! Jelly Alien çıktı. Hemen o zaman buraya gitmeliyim. Traveling to Spawn World. Ve hemen şunları da fuse yapayım da hemen hızlı hızlı arkadaşlar. Çok güzel petlerimizi aldık ve hemen bunları da karıştırıp güçlü petler yapacağım. Yani aslında petlerin sayısı fazla önemli değil arkadaşlar. Önemli olan güçlü petlerinizin olması bence. Ve evet, fuse dedik. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar çok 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 efsane bir şey çıktı. Hemen bundan da öyle bir şey çıkacağını. Arkadaşlar bakar mısınız, çıkan şeyleri ikisi de iki yıldızlı, biri dört yüz doksan üç M, diğeri de ışıltılı ışıltılı Pegasus Rainbow on yedi nokta bir M çıktı. Something Fish de Pegasus çıktı arkadaşlar. Bu unicorn gibi bir şey ya. Çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Allah'ım sana şükürler olsun. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Yani cidden çok şanslıyım. Böyle bir şey çıkmasına cidden çok sevindim ya. Allah'ım sana şükürler olsun. Evet arkadaşlar, çok güzel bir müjdeyle beraber haydi bu videoyu da kapatalım. Artık bir sonraki videoda o kadar güçlü petlerimiz var ki çok güzel şeyler yapacağımızı düşünelim. Yani düşünüyorum Pegasus'ta çünkü Sonic Fish çıktı ve bu çok güzel bir fırsat benim için. Ee, evet arkadaşlar, bir like'larınızı da alırım artık. yüz like bekliyorum. Eğer yüz like gelirse bu videoyu seri yaparım ve cidden ve cidden bunun gibi böyle çok güzel Pet Simulator videoları da gelir. Hatta bir sürü çeşit çeşit videolar gelir ama eğer yüz like gelirse. <laughs> Evet arkadaşlar, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hayatına oyun, eğlence kat, hayatına renk kat diyoruz ve burada videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.